Kırat gemin almış da yol mu dayanır? Nazlı yar uykudan uyur uyanır. Vay. Benim döndüm gelin olmuş gidiyor. Aman Allah buna can mı dayanır? Vay. Harmanında düvenine diş olsam, parmağında yüksüğüne kaş olsam, şu yalan dünyada sana eş olsam, ahiretinde sorgusu yok döndümün yavrumun. Vay. Çayır çimen olsun da döndüm meskenin, dünya düşman olsa nedir aslanım? Kız iken sevdim almadığıma pişmanım. İfadeyi doğru söyle sevdiğim. Vay vay.